Tabii günümüz artık internet çağı. Her şeyimizi internetten yapıyoruz. Hatta hesaplarımızdaki parayı bile çekmeden online platformlarda harcamalarımızı yapıyoruz, ödemelerimizi gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla hiç kimsenin müstahni, bugün itibariyle müstahni kalamayacağı bir mecra haline geldi.
Kesinlikle.
Dolayısıyla kıymetli maden yatırımları da burada bir sektör halinde faaliyetlerine devam ediyorlar. Tabii burada yine aynı aslında temel umde üzerine bina ediyor mesele. Semen yani para olması itibariyle değerlendirilecek bir grup, yine bir mal olması itibariyle değerlendirilecek bir bölüm olarak iki çerçevede ele alınmalı bu. Tabii biz her halükarda en temel birinci şart olarak burada riayet etmemiz gereken husus yapılan işlemin gerçek bir işlem olması.
Yani kaydi olmaması.
Kaydi olmaması, sanal olmaması daha anlaşılır ifadeyle.
He, sanal olmaması.
Sanal olmayacak.
Bu
Yani endeks üzerinden, yani bugün altın endeksi ya da platin endeksi üzerinden ben size bunu satıyorum deyip göstermelik bir işlem olmaması gerekiyor.
anladım. Yani bütün kıymetli madenler için geçerli değil mi?
Bütün hepsi için geçerli bu. Sanal bir işlem olduğu zaman siz burada hakiki bir alışveriş yapmış olmuyorsunuz.
Anladım.
Siz ona endekslemiş oluyorsunuz sadece. Paranızı o günkü kur üzerinden endeksliyorsunuz, yükseliyor. Bozdururken de yine size o günkü değer üzerinden ödemiş oluyor.
Anladım.
Bu bir kere birinci şart, en önemli şart. İkinci olarak ilgili kuruluşun stoğunda bulunması gerekiyor. Yani özellikle para vasfı taşıyan emtia için, altın ve gümüş için bu olmazsa olmaz şartlardan birisi.
Ya esasında diğeri için de
Diğerleri için de elbette şart ama belki orada şu zihinlere gelebilir Sayın Hocam, selem yapılabilir mi gibi. Ondan dolayı mutlak bir şeyi orada zikretmek istemedim.
evet,
Ama altın ve gümüşte özellikle stoğunda olması lazım ki satabilsin.
Anladım.
peşin olarak verip
Yani kasanda o para olacak.
Peşin olarak, çünkü peşinlik şartını biraz önce ifade ettik.
alabilsin.
Siz parayı veriyorsunuz, karşılığında altın, ben sana haftaya getireceğim, bir ay sonra getireceğim gibi bir durum olmaması gerekiyor.
Olmaması lazım.
Aslında diğer emtia için de bu işte platin, paladyum, demir olabilir, çelik olabilir. Aklınıza gelecek bütün o mebi diyebileceğimiz şeye girenler, özellikle misli mallar için tabii bunu ifade ediyoruz. Satıma konu olduğunda ulaşılabilir, onun istediğinde teslim edilebilir mahiyette olması, özellikle onun stoğunda bulunması gerektiğini ifade etmiş olalım.
Anladım. Evet.
Bir hususta biraz önce ifade ettiğimiz şekliyle altın ve gümüşün aynı anda tarafların hesabına geçmesi gerekiyor. Aynı anda. Ben hesaptan parayı Altın satın almak üzere gönderdiğimde karşı taraf aynı anda benim hesabıma altının karşılığını vermesi lazım. Bu önemli bir şart.
Bu şart para kısmı olan, yani altın ve gümüş olan için geçerli.
Para kısmı ile alakalı bu dediğimiz şart.
Tamam.
Yine kıymetli madenlerin yatırımcı tarafından istenmesi halinde, bakın burası önemli, fiziken teslim edilebilir olması gerekiyor. Bu bütün mallar için geçerli bu. İster semeniyet vasfı olsun, isterse mal mahiyeti olsun. Siz müşteri talep ettiğinde teslim edemeyeceğiniz bir ürünü satamazsınız. Bunu satıma konu edemezsiniz. Çünkü o ilk kısımda saymış olduğumuz satım akdinin şartları arasında gerek parasal cihetten gerekse mebi cihetinden makduru teslim dediğimiz teslim edilebilir mahiyette olması gerek.